Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sıralı moddayız. Videoya beğeni atarsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi sağ olun kardeşlerim. Can kurtaran kostümü çok yorum geldiği için can kurtaranla çekiyoruz bugün. Yarın Lightborn'la mı çekelim arkadaşlar yoksa Aspirant'la mı? İkisi arasında seçim yaparsanız ona göre çekeceğim. Aspirant ve Lightborn arkadaşlar. Unutmayalım. Blue buff'ımıza bir şöyle bir gidelim bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Soloyum yine tekrardan. Umarım güzel bir takıma düşmüşümdür.
Hepsini ez ve geç.
Şimdi buradan sonra karşı ormanları darlamaya devam. XP koridoru üst tarafta çoğu olacak. Alt tarafta da Clint. Mid Nana. Mid Nana dışlanıyor ama arkadaşlar boş bir kahraman değil bana göre. Nana'yı seviyorum ben çünkü.
Havada nasıl dans edileceğini sana göster.
Hasar falan yerli yerince. Şimdi middeler ve zorluyorlar arkadaşlar. Angela ile beraberler. O Angela'yı çekti. Çok güzel. İlk kan güzel bir şekilde alınmış oldu. İyi bakalım. Aferin lan sana. Şöyle bir Dyrroth'a uğrayabilirim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Maalesef güzel kaçtı çocuk. Güzel.
Fazla ileri gittim.
<laughs> Hayır, uğramak boş oldu. Çektin mi? Helal olsun. Bu arada arkadaşlar Franco şey demişti. Şov yapacağım. Videoyu başlat demişti. Seçim ekranında. Onu söylemeyi unuttum bak. Şov yapacağım bu el. Videoyu başlat demişti arkadaşlar. Bakalım şimdilik iyi gidiyor durumlar. Dyrroth'u falan güzel çekti orada.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Çekeceğinden ben de emin olmuş gibi bekledim duvar bug'ı yapayım diye. Çünkü o sözüne güvendik. Bakacağız artık bakalım devam ettirebilecek mi bunu. Alt tarafta Brody var. Karşı ADC'ler olaraktan Stanley biliyorsunuz arkadaşlar.
Dikiş işi mi?
Ama Blue buff'ım varken hazır oraya bir uğrayabilirim.
Hiç benlik değil.
Şunu aldıktan sonra. Dur bakalım. Canı da çok fazla yokmuş. 4 level değilim halen.
Adım at, tutun ve süzül.
Sanırım stun atıp kaçacak ama deneyeceğim. Aa, kenara geçmiş. Dur, kaçıyor. Güzel.
Gözün seni yakaladım.
Güzel. Tamam. Bak bu güzel oldu şimdi. İki kelime almış oldum buradan. Vallahi o kadar ikisini de kesebileceğimi tahmin etmiyordum ama birisini kesersem keserim dediydim. İkisi de öldü arkadaşlar.
Sanırım fazla ileri gittim.
<clears throat> Şöyle bir Blue'ya gidelim. Turtle da var arkadaşlar. Turtle alabiliriz. Şu Blue'yu ama öncelikle almak istiyorum.
Sürpriz bir saldırıya ne der?
Çünkü herhangi bir Blue bastıklarında Turtle bastıklarında lan bu ne yapıyor? Aa, ultisi ne güzel gözüküyormuş onun. Allah Allah. Çok değişik değil mi lan? Çekti ha, onu da çekti ha. Ona da çekti ama maalesef ki saflaşlarıyla gitti.
Senin yanında savaşacağım abi.
<laughs> Lan Dyrroth. Ama öncelikle Dyrroth'tan önce şu mid'e bir uğrayabiliriz arkadaşlar. Mid'i bir keselim. Gel lan bakayım. Hop güzel.
Sanırım fazla ileri gittim.
Tamam. Tertemiz.
Kaplumbağayı katletti.
Kendimizi yenileyelim. Ondan sonra bir alt tarafa gank atmak istiyorum arkadaşlar. Dyrroth da güvenli güvenli önden önden farm alıyor ama az sonra ona da uğrarız ama şu ADC'ye bir bakmak istiyorum. Onun kasmasını pek istemiyorum açıkça söyleyeyim.
Şöyle hemen kesebilirsek. Gel hadi devam. Aa, Angela.
Ben ailenin ihtişamını omuzlayacağım.
Tamam, zorlama zorlama. Çok manasız zorladın. Çok manasız zorladın. O kadarına gerek var mıydı? Yoktu. Neyse. Red buff alayım. Ondan sonra bir Dyrroth'a bakarım. Dyrroth zaten mid tarafına gelmiş.
Elbise giymesen iyi olur.
Chang'e'in kostümü güzelmiş ama. Ultisi de değişik yani böyle hani. Sanki o kadar uzağa gitmiyor gibi geldi bana.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Ultisi kısa gibi. <laughs> Yani hoş görüntü ama bilmiyorum. Psikolojik şeyi gibi.
Ulti kullanıma hazır.
Evet şimdi arkadaşlar.
Bir yer var mı?
Şöyle bir karşının blue buff'ı var mı bakalım. Varmış ama almış. Allah Allah. Brody de açılıyor ama bunlar burada savaşacaklar.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Bunların savaşına destek atmak istiyorum. Bloom da bitiyor ama şöyle bir kesebildiğimiz... Lan oğlum ya. Duvar bak arkadaşlar boşluğa denk geldi. O çok kötü oldu bak.
Havada nasıl dans edebileceğini sanıyorsun?
Vursun bizimkiler onlara hasar. Ben bir kendimi yenileyim şuradan. Güzel Angela düştü ama bizim çoğu da düştü arkadaşlar. Dyrroth'la mücadelesinde başarısız oluyor arkadaş. Ya daha dikkatli bir şekilde Dyrroth'u bence dövebilir diye düşünüyorum.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Sen ne yapıyorsun burada canağız bakayım çocuk? Ama şu çocuk gerçekten sorun yaratacak. Gerçekten sorun yaratacak arkadaşlar. Şöyle bir onu keselim. Güzel. Yoksa gerçekten bu problem yaratacak bize. Yani geri kalanı boş ver. Onları bir şekilde tutarız ama bozma benim base'imi. Güzel. Ya oğlum Dyrroth. Şu çocuğu bir rahat bırakmadın ya sen var ya. Ha kesti tamam. Nasıl oldu da kestin lan? Oğlum çok dayak yedin Dyrroth'tan ya. Baksana yine ölecektin. Yani böyle vurdum duymaz oynuyorsun kardeşim. Niye ölümü göze ala ala satıyorsunuz? Aç burayı, aç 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 aç. Change de bu tarafa doğru geliyor.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Görüyorum küçük haritadan. Ama tabii kule önemli. Açamayacağız ama vurabileceğimizi vuralım ki bir dahakine şey yapalım. Şuradan çok iyisin. Güzel, tamam. Gayet hoş bir şekilde kestik onu da arkadaşlar. Midler de düştü, XP'ler de düştü böylelikle. Ama şimdi ADC tekrardan düşmeli. Brody. Ama ondan önce bir red buff'ımı almam lazım. Buff'lardan geri kalmamak için arkadaşlar.
Saklanacağım bir yer var mı?
Karşısının buff'ı hızlı hızlı yenilenirken bizimkiler geç geç yenilenmesin. Hanzo bizim ADC'yi oynadı.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Yine Bloom yok maalesef. O yüzden şuralara döneceğim. Bana farm vermiyor. Zaten ben onu niye aldım ki?
Adım at, tutun ve süzül.
Ne oluyor lan? Ne konuşuyorsunuz lan kardeş? Bir şey anlamadım ama. Dur bakalım. Mid'e hemen geliyorum. Valla doğru düzgün turtle alamadık arkadaşlar. Çünkü sürekli müdahale etmem gereken yerler oluyor. Şöyle mesela. Şöyle. Aa, oğlum çok zamanlı girdi ya. O yüzden hiç ulti atmaya gerek yok. Şuraya gidelim daha iyi.
Hadi bakayım kardeşim. Mid'de savaşırken bir anda burada belirip seni kesmem de kayda değer bir hareket. Ama bizim ADC yine düştü arkadaşlar. Vallahi artık yoruldum şimdi bak sağa sola gitmekten.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Birazcık rahatlık istiyorum ama rahatlık yok maalesef. Bize rahat olur mu hiç? Gitti kule.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Neyse. Adamı kestik. Zevkini aldık arkadaşlar. Sefasını süremedik ama. Üst tarafta mesela kesiyorum. Bir dinleneyim diyorum. Köşeme çekileyim. Orman döneyim ama yok. Alta yemeğe gitmem gerekiyor. Şu üstte bir daha bakacağım. Çünkü Dyrroth sürekli arkadaşlar ittiği için illaki yine buralarda bir yerlerde. Evet Dyrroth. Şöyle seninle bir daha savaşalım ve seni şöyle bir kıtlayalım kardeş. Yok edelim. Şu kuleyi ben bir açayım artık da. Burası bir rahat olsun artık ya. Dyrroth'tan sıkıldık daha doğrusu. Vallahi kardeş change. İlla bulaşacaksın değil mi? <laughs> İlla bulaşacak. Brody'mi de geldi arkadaşlar. Acaba tek ben mi görüyorum? Ya oğlum hangi birinize yetişeyim ki ben? Yine arkadaşlar yok ya vallahi. Tank 3-5 çekti de 1 vs 9'a devam. Ben size söyleyeyim. Şuna görüş vermeyelim. Stun şöyle keselim. Şey biriktiriyor. Stack biriktiriyor arkadaşlar. Sonra kesiyor bizi ultisiyle. Vallahi kardeşlerim 1 vs 9 hissediyorum. Ama bakalım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Dyrroth yine rahatsız etmeye devam ediyor da şunu alırsak iyi olur. Hazır bak buralar boşken gel. Dyrroth da gözüm. O yine kule itmek için orada çocuk oradan ayrılmıyor ki.
Asla kafese konulmamalı.
Çok iyi çektin. Güzel çekti benim yanıma ama. Güzel hareket kardeş, dur çaldırmayalım. Ama yapacak bir şey yok yani. Çıktı öbür taraftan. Keseceğiz de. Bizimki boşuna öldü ya.
Gözün nerelerde senin?
Çık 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 çık. Şu taraftan dön. Bana döndüler. Kuleyi de vermek istemiyorum arkadaşlar. Herkes öldü yine.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Şurayı bir tur itip döneceğim. Tamam. Hemen mid'e gideceğim arkadaşlar. Mid'den bir kule daha vermeyelim. Brody zorluyor mid'i.
Fazla ileri.
Ulan Brody neredesin? Buradasın. Dur, güzel hasar vurdum. Güzel. Lan Angela girme şu adama lan. Şey attı ya. Tüh, çık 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 çık.
Sanırım fazla ileri.
Nedir o? Ulti attı Angela arkadaşlar içine. Yapacağım bir şey yok valla.
Senin yanında savaşacağım abi. Sanırım fazla ileri.
Hanzo'nun şeyi geldi. <laughs> Şunu keseceğim de. Şöyle ağır ağır kesmem lazım enerji yetmesi için. Maalesef yetişemedim ya. Teh. Angela zaten girmesi arkadaşlar çok rahat keseceğim de. Angela girdiği için yetişemiyorum.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Yetişemiyorum olmadı ya. Kesemiyorum.
Ölmemeniz gerek. Kardeş, ölmemeniz gerek. Ölmemeniz gerek ki ama ben gerçekten de yani hani sağda solda gitmemem de gerek. Bu kadar. Orman dönemiyoruz lan. Her yeri tutacağız diye.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Şimdi onlar üst tarafa doğru gitti. Üst kuleyi almak istiyorlar belli de. Yo, bu taraftalar bak, ormandalar.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bekle bekle bekle. Ne yapıyorsun sen orada tek başına?
Gözün nerelerde senin?
Vallahi kardeşim her şeyimi vuruyorum ama yok. Ölmüyor. Daha neyimi vurayım ki? Orman çok dönemediğim için maalesef kesemiyorum. Hasarım yetmiyor. Üst tarafa hemen gideyim bir yetişeyim. Şöyle. Hadi göster kendini. Şu tarafta bunu kes. Güzel. Change kaçıyor.
Sanırım fazla ileri git.
Ama bu çocuğa Angel'a girecek işte. Yok, girdikten sonra kesemiyoruz. İt burayı, it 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 it, kuleyi verme. Mid gidiyor. Aferin. Şaklaban arkadaşlar, başka bir şey değil. Palyaço yani. Mid dursun da ben bir şuraya bir tekrar bir el atayım.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Güzel. Yoksa birisini çıkartamayacaklar arkadaşlar ve sürekli artıya geçiyor takım. Karşı takım.
Beni görmedin.
O yüzden el atmam gereken müdahale oluyor yani.
Sadece uçan kuşum ben.
Sakin ol, sakin ol. Kendine gel, kendine gel. Kendine gel, kendine. Ben seni getirirdim kendine de. Şimdi dua et, hem bloom yok hem takım kötü.
Benlik değil.
Hasar mı çıkıyorsun oğlum? Hala. Sen de sakin ol, sen de sakin ol.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Zaten suikast rune ile girmiş. Yeni fark ettim. Bakmamıştım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ya kardeş keşke şov değil de tanklık yapaydım.
Seni yakaladım.
Hadi gül öyle. Gülmeye devam et sen, tamam mı? Hala gülüyor musun acaba yatağında ya da oturanda neredeysen?
Seriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ha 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 ha. Sana da ho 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 ho. Kardeşim hadi artık ya.
Gözün nerelerde senin?
Kendinize gelin lan.
Ben buradayım.
<clears throat> Şimdi adam var mı diye baktım az önce de arkadaşlar. Konuşurken dile getiremedim. Çime bir bakayım diye. Evet, Lord var.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Karşıda bir ölü var. O önemli değil. Doğuyor zaten. Bir kişi iki kişiyi çıkartıp bir Lord almamız var gibi. Şöyle gitti artık, o gitti. Tamam, çık. Çıktın tamam, zorlama, çık. Bizimkiler savaşıyor. Güzel. Nana iyi oynuyor arkadaşlar sanki. 2 vs 8'e döndü o zaman 1 vs 9'dan.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Lan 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 geliyorum lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne tarafa kaçacaksın diyeceğim de artık yani ölmüyorsun kardeş.
Sanırım fazla ileri gittim.
Enerjim de yok zaten. Vay kardeşim vay. 10-0-5.
Bu kadar oluyor yani en fazla.
Senin yanında savaşacağım abi.
Fanny üzüyorsun beni mi? Franco'nun tanka dönmesi lazım arkadaşlar. Biraz daha dönmezse yazacağım.
Dikiş işi mi?
Şunu bir keselim. Gel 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 gel. Bu da geldi bak tam onu. Çok iyi. ADC düştü. Kes onu da, kes kes kes. Güzel lan. İşte 10 numara 5 yıldız ya. Yeter lan. Hemen Lord'a yürü. Lord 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 Lord. Dur hapşuracağım. <laughs> Tamam.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Alt tarafta minyon grubuna bak. Neyse Nana kassın oradan. Onun da minyona ihtiyacı var.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Seri katile bağladı.
Lan oğlum sen nasıl hızlı koşuyor bu büyücüler ya. Fanny geldiği zaman sanırım rününü hızlı koşma mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Gözün nerelerde senin?
Bu taraftan çıkarken şöyle kandırarak şuradan geçeyim tekrar.
Ben buradayım.
Vay lan kardeş, vay lan kardeş. Oğlum halatlar niye yetişmiyor bugün lan? Yanlış atıp kaçırmıyorum da halatın uçları böyle ucu ucuna yetişmiyor.
Düşman katledildi.
<clears throat>
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Ha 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 ha. He he he.
Sanırım fazla ileri gittim.
<laughs> Neyse güzel de sanırım yenilgiye doğru gideceğiz gibi arkadaşlar ya.
Adım at, ve süzül.
Vallahi problem. Açık ve net söyleyeyim yani. Bunu söylemek istemezdim ama yani yenilgiye doğru gidiyorum gibi hissediyorum.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Kesin oraya hadi. Canı azmış bak Brody'nin. Güzel.
Bekle.
Lord Lord arkadaşlar Lord. Lord'a saldırın geliyorum. Bu Lord'u almazsak onlar alacak çünkü artık. Vakitleri geldi. Ah öldü. Çok çok iyi. Üst taraftan Dyrroth yarmaya devam ediyor ama Lord'a gidemeyeceğiz.
Abim ve ben ailenin ihtişamına
Şaklaban ADC öldü. Ya arkadaşlar çok kötüsünüz. Çok kötüsünüz. Çok çok çok. Yani leş ötesi. Yemin billah leş ötesi.
havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Alt tarafa doğru uçacağım da. Şuranın kulesinin rahat olması gerekiyor maalesef. Dyrroth var ya çocuk 14 dakika olmuş bak maç 15'e geliyor. Yani buradan hiç çıkmadı lan çocuk. Yapıştı kulesine. Lord alan eden yok. Şuradan birisini bir yakalayabilirsem.
Sanırım fazla ileri gittim.
Tekrar. Tekrar ah be çok zamanlı bastım be. Ama şöyle yapıp tekrar deneyeceğim. Hadi bakayım kardeş.
Gözün nerelerde senin?
Öyle her zaman da kurtuluş yok yani.
Ben buradayım.
Vallahi arkadaşlar.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Güzel kestik ADC'yi de bir işe yarar mı? Yarar da. Bizimkilerin sadece 2 dakikada ölmesini değil 4 dakikada ölmesini sağlarlar. Bir Lord hadi gel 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 gel. Brody sorunlu bir ADC kardeşlerim.
Seni yakaladım.
Gel bunu kovalıyorum. At hadi gülücük. Ha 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 at gülücük at at at. Şunu kesemeyeceğim, enerjim yok.
Ben
Gel gel gel, vur şuna vur. Güzel, tamam. Lord'u kesecek var. ADC'miz sağ. Hayret. Lord çabuk.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Gel buraya. Gelsene oğlum. Oğlum gelsene oğlum. Allah'ım ya Rabbim oğlum yürü oğlum. Vur şuna. Lan senden ne kadar rahatsız olduğumu dile getirmek istiyorum ama videoya negatif enerji saçmak istemiyorum. Gerçekten senden çok rahatsız oldum ya Clint. Bir de çoğu. Tamam. <clears throat> İğrençsin yani. Çoğu'la beraber yine işinize devam ediyorsunuz. Bir Blue'umuzu alalım. Kardeşlerim. Şimdi Lord alt taraftan gidiyor. Çoğu üstü itiyor.
Senin yanında savaşacağım abi.
Sadece ADC'ler ölü. O da Lord'a yetişecek. Şuradan ben birisini... Ah be enerji yapma işte ya. Bu kadar da vakitsiz yapılmaz ki bu bana. Tüh.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Oğlum şunlar falan bu kadar var ya, şu Fanny'nin şu haliyle taşıyorsak gerçekten mucizedir. O kadar güçlü ormancılar var ki arkadaşlar. Fanny falan oynamayın yani. Gidin başka kahraman oynayın. Lord'un içinden geçtiler. Şunu yakalayın. Şu tarafa atlayayım ben de. Ultim var zaten de yok. Tamam. Angela ultisini kullandı. Zaten hiçbir şekilde kesemeyiz şu an. Oğlum yediğin hasara bak çocuk, sen niye tank çıkmıyorsun hala ya?
Kafese konulmamalıdır.
Allah Allah, bu çocuklar kim tutacak? Yani daha nasıl sana kibar söyleyeyim bunu? Ben mi tutacağım bu çocukları? Değişik değişik biçimler deniyorsunuz ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
O bu maç değil kardeş, o bu maç değil. Böyleyken böyle bir maçta o yapılmaz yani. Hasbinallah ya.
Arkadaşın katledildi.
Blum yok ona göre. Tamam çık. Şunu şöyle yapayım da vurmasın bizimkilere.
Yetersiz mana. Geri çekil. Senin yanında savaşacağım abi.
Çocuklara oyun öğretiyor gibi hissediyorum kendimi şu anda. Nana oynuyor bir tek ya. İki kişi yani şu maçı var ya, şuraya kadar biz tuttuk. Şimdi rakip hiçbir yerde gözükmüyor.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Chang'e yine burada. Bu kadar yürekli geziyor ki. Yani takım bundan utansın. Baksana hasar yemiyor çocuk.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Lan öleceğiz öleceğiz. Yuh yuh. Ölümsüzlük gitti, bana vuracak, tamam. Olan oldu arkadaşlar artık. Başımıza bunlar gelmesi an meselesiydi zaten. Buraya kadar çok bile dayandık. Çok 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 bile dayandık hatta. Franco tanka dönmüş nihayet. Ama hiçbir şey yaramayacak artık bu saatten sonra. Canım azdı onun. Geliyorum. Lan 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 kardeş lan lan lan. Güzel. Arkadaşlar 3 tane ölü var. Tamam mı? Bu ölüleri iyi kullanmamız gerekiyor. Şurayı hemen bir tur itip Lord almamız lazım. Çabuk. Vallahi bu Lord'dan umutluyum ama. Dal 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 dal. Hadi Lord'a vur.
Ailenin ihtişamına
Hızlı birileri gelmeden çabuk. Oğlum şu Lord bize var ya şu anda çok iyi gelecek ya. Tüm dengeleri alt üst edebilir yani. Tabi bizimkiler satmazsa. Bak Lord'u aldık. Allah rızası için satmayın. Lord'la saldır. Çık. Çık çık çık.
ulaşamayacağım bir yer var mı?
Yabancı sanırım arkadaşlar. Bilmiyorum da. En azından ola seslenip Lord söylediğimi anlar.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne öküz adammışsın ya çoğu. Ne kadar öküz bir varlıksın ya. Hayırlı mübarek olsun arkadaşlar. Brody dua. Oo, Brody'ye dua attırmış arkadaşlar. Dur. He. Helal olsun, helal olsun. Brody'nin duasını almış arkadaşlar. Şimdi oyunu kazanmaya gidiyorum ben. Brody'nin duası olmadığı için hemen Brody'nin duası yokmuş arkadaşlar. Holley, duan yok mu senin? Holley, bak seni nasıl kestik değil mi? Aynen. Holley, holley, holley.
İleri gittim.
Holey yeniliyoruz. Hani videoya bazı arkadaşlar yazıyor ya şikayet etme fazla bence falan diye. Holey yeniliyoruz. Çok mutluyuz bugün. Muhteşemiz. O kadar güzel yeniliyoruz ki arkadaşlar. Takım muhteşem bir şekilde fidliyor. Çok iyi. <laughs> Vallahi kardeş sen main'inle yenilirken milletin soyuna sopuna sövmeyi kendine şey edinmişsin. Biz yani milleti kötüleyince rahatsız oluyorsun.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Millet de birazcık aklı var gibi oynasın be kardeşim. Aklı yoksa yani bunu göstermek zorunda ya da biz çekmek zorunda değiliz ki. Aklı var olanları taklit etsinler. Şunu ben bir keseyim. Ama yine ne işe yarayacak diye sorarsanız ben biliyorum ki hiçbir şey yaramayacak. Arkadaşlar bir maç 30 kill alsam da yaramıyor.
Ben buradayım.
Çoğu oradan bitirirse bitirsin. Şunlara base attırmayın. Geliyorum base attırmamak için Dyrroth'a. Çoğu tek tek deneme hakkım var oradan kardeş. Bak Angela da burada şimdi. Brody onu keser ama git hadi.
Adım at, tutun.
Orada hala uğraşıyorlar. İyi. Nana sayesinde kesti yani.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Şunu arkadaşlar bir tur deneyeceğim de ölmez ki. Ölmüyor çocuk.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Allah Allah, hiç vuramıyoruz çocuğa.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Güzel, aferin, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal olsun, helal olsun. Şuradan bir blue buff alalım. Minyonlarımız gayet önde. Düşünsene şu dakikadan sonra bizim takım bir anda çok güzel oynamaya başlamış böyle. Ne kadar şaşırtıcı olur değil mi böyle?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Tam profesyonel ama. Bir anda böyle manyak falan atıyorlarmış 3-4 kere.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Ne kadar şaşırtıcı olur.
Beni görmedin.
Lord var arkadaşlar.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
İki tane ölüleri var ama doğuyorlar. Hızlı bir şekilde kesersek, dalarsak alırız. Ben şunları şöyle bir korkutayım.
Sanırım fazla ileri gittim. Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Lord'u indirelim.
Yok abim, ne yapsan yani şey olmaz. Yaranamazsın gerçekten. Tutamaz tek başına bu da artık. Tek çünkü çoğu yoksa yani. Oradan gidip gizlice bitirme peşinde hala. Karşı takım Lord alıyor. Lord'u deneyecek Nana. Umarım çalarsın. Gerçi çalsan da yine yenileceğiz. Çalsan sadece 25. dakika değil 35. dakika yeniliriz yani. Başka bir şey değişmez. Güzel vurdun. Kes hadi onu. Çok iyi. Ama Angela'ymış. Ben Brody zannettim lan bir an. Sen de öldün. Tamam, yapacak bir şey yok. Çoğu oradan bitiremedi ve maç buradan bitiyor arkadaşlar. Hayırlı mübarek olsun. Yani daha fazla da arkadaşlar ben değil benden 50 tane getir bu maçı kazandıramazsın yani şunlara.
Bozgun.
Video hoşunuza gittiyse eğer arkadaşlar beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Yarınki videoda artık görüşmek üzere. Taşıyamıyorsunuz, görüyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Çok sinirlendim, aşırı sinirlendim ama ya bu arada şovunu git başka yerde yap kardeş ya. Vallahi büyük ustada mı yapıyorsun? Nerede yapıyorsun? Ne diyeyim ki? Hale bak yani, tiplere bir bak. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. 146K hasar gayet fazla vurmuşum. Hasar da gayet fazla almışım. Görüşürüz.